Merhabalar. Ee, bugün yine endeks e, kötü başladı. Şöyle hemen küçük bir endeks incelemesi yapalım. Evet, şu anda e, on dört günlük ortalamayı aşağıya kırıyor endeks günlükte. Haftalıkta ise beş günlük ortalamanın altına düştü gibi görünüyor. Evet. Bir sürü devrede devre kesici haberi geliyor şu anda. Hisseler, e, tabii ayrışanlar da var içlerinde. Ama genel anlamda tüm hisselerde bu düşüş e, mevcut. Kimi hisselerde de e, yatay seyir devam ediyor. E, A V P G Y. Evet, ben Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı inceleyeceğim. Şu anda hemen başlayalım. Şu anda hissemiz yine, evet, Mek Metal'de devre kesti şu anda. Onun da haberi geldi. Evet arkadaşlar, ben burayı gecikmeli takip ediyorum. Diğer bilgisayarımda da şu anda şey açık. E, Matrix açık. Oradan da piyasayı takip ediyorum. E, buradan şimdi Avrupa Kent'te e, şöyle bir Fibo ayna çizersek sıfır nokta yedi yüz seksen altı bölgesinden e, tepki aldığını görüyoruz. Şu anda da tekrar oraya doğru yavaş yavaş bir geri geliş söz konusu. E, benim kendi stratejimde e, bu bölgelerden artık mal toplamak e, var. Tabii herkesin kendi bir stratejisi olmalı. Buralardan ufak ufak topluyorum. Sonra belki yedi yüz seksen altı seviyesine düşüyor. Devam ediyorum. Ee, en son zemin, yani dip. Orada alım yapıyorum. Ee, bunun altına da pek düşmemeye çalışıyorum ki düşerse yukarıdaki e, bizim hani artık hisse döndü yukarı gidiyor. Hani ilk hedefimiz zirve oluyor. Ondan sonra iki yüz on dört oluyor ya. Burada da tam tersi. E, dip ve dipten sonra da iki yüz on dört seviyesinden bir dönüş e, oluyor. Fakat burada şu an zaten bayağı düştü hisseler. E, Yani bir bu kadar daha bir yüzde yirmilik daha geri geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Ben artık buralarda bu hissenin düşüşünün sonlanacağından yanayım. Ee, pardon. Böyle bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendimiz bizim ilk hedeflerimiz arasında olacak. Tabii ortalamalarımız da var. Ee, bu ortalamalar da bizim için şu anda bir direnç konumunda. Ee, bu buranın geçimi söz konusu olduğunda ufaktan şöyle e, bir yatay dirençler, e, şuralardan bir yatay dirençler var. Oralar e, bizim hedeflerimiz olabilir. Akabinde bakın burada var. Daha şöyle daha çok temasın olduğu, evet şurası iyi. Orası var. Akabinde yine zirvemiz var arkadaşlar. Ee, daha sonra da yine tıpkı aşağıda anlattığım gibi yukarıda da iki yüz on dört seviyesi bizim dirençlerimiz olacaktır. Ee, hisseyle alakalı aslında çok söylenecek bir şey yok şu anda. Bir mal toplama dönemi başladı benim için. Onun için bu hisseyi çekmek istedim. E, buralardan tepki bekliyorum arkadaşlar. Ee, yine siz de kendi araştırmanızı yapın ve ona göre kararınızı verin. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, TikTok ve YouTube sayfalarımı takip ederseniz, destek olursanız, beğenirseniz, yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Teşekkürler.